Bu evlilikle bir sorunun varsa, paramın sorumluluğunu almakla bir sorunun varsa o zaman ne?
Sorun bu değil.
Sorun ne? Derdin ne Meher? Başka birini mi seviyorsun? Başka birini mi istiyorsun? Bunda yanlış bir şey yok. Bunu ailene söyleyebilirdim Meher. Bu düğün, bu kutlama, bu danslar, havai fişekler, bu kadar şeyden sonra mı söylüyorsun?
Ben hamileyim. Sarabjit, ben hamileyim. Karnımdaki onun çocuğu.
Baba, Param da anne istiyor. Meğer annem gelecek ve onun kucağında uyuyacağım. Meğer annem geldi. Yüzüğü Meher annem buldu. Süper kahraman Param annesine yardım etti.
Sarabjit, senden bunu saklayamazdım. Zamanla her gerçek ortaya çıkar. Ben hamileyim. Onun çocuğuna. Sarabjit, sen çok iyi bir insansın. Sana asla yalan söyleyemem. Seni kandıramam Sarabjit. Bu evde kalamam. Ben evinle ilgilenemem. Ben senin ailenle ilgilenemem lütfen.
Meher. Neden? Neden benimle evlendin? Evlenmemeliydin.
Pram'ı gördün. Ne kadar sevindiğini. Meher annem geldi. Benim annem oldu. Pram ne kadar sevinmişti. Neden Meher? Şimdi ona ne diyeceğim? Söyle. Ne diyeceğim? Hı? Ben Harlin ablama ne diyeceğim? Aileme ne diyeceğim? Bana yalan söyledin. Bize yalan söyledin. Sana sordum. Sana defalarca sordum değil mi? Benimle evlenmeyi istiyor musun diye sordum. Herhangi bir sorun varsa benimle paylaş dedim. Ama sen bunu söylemedin. Sonrasında ne olacağını düşünmeden benimle evlendin. Peki şimdi? Pram'a ne olacak? Hı? Hı? Ben Pram'ı düşününce ne yapacağımı bilemiyorum. Belki sen bunun farkında değilsin. Ama sen bir çocuğa iyileşemeyecek bir yara açtın.
Lütfen beni affet. Lütfen beni affet. Sen nasıl Pram'ı düşünüyorsan aynı şekilde ben de karnımdaki çocuğu düşünüyorum. Gideceğim. Buralardan gideceğim. Uzaklara gideceğim. Lütfen beni affet. Lütfen beni affet, gideceğim. Lütfen beni affet.
Bunlar sadece mutluluk gözyaşları. Meher mutlu olduğunda gözyaşlarını tutamaz.
Ne bir şey söylüyor, ne gülüyor. Sanki bir iddiayı kaybettiği için evleniyor gibi.
Sarabjit, ben seninle evli kalamam. Başka birini seviyorum. Hamileyim. Hamileyim. Hamileyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.